Çok istediğiniz bir şey yaptım bugün. Bakın yanımda kim var? Selen Esen Çelebi, değerli eşim.
Merhabalar, çok memnun oldum efendim. Nasılsınız?
Nereye gidiyoruz Selen Hanım?
Motor fuarına.
Var mı motorculuk geçmişin?
Yok, hayır. Sonuçta motor, iki tekeri var. Öğreneceğiz bakalım. Bugün gidince bir deneyimleyeceğim. Bilmem ama motora bindim canım, ha, öyle geçmişim var.
Hiç binmedin mi motora?
Motorla ilgili yani hep arka koltukta ot- oturma deneyimim var.
Kask taktın mı hiç?
Kask taktım canım.
Motor ekipmanın var mı?
Bir tane deri ceketim var, korumalı. Bir tane normal kumaş e, ceketim var, yaz yazlık.
Oo.
Pantolonum yok, eldivenim var, kaskım var. Daha ne olsun? Boyunluğum var.
İki, iki vardan sonra bir yok saydın. Bu bir ima mıydı?
Yok, ha, üstten kask var falan filan, böyle tik tik ata ata gidiyorum. Sonra dedim ki ha, pantolon yok. Hurma? Sen yer misin?
Yok, afiyet olsun.
Tamam tamam.
Bir tane ver ya.
Al ısıt.
Normal.
Bunlar çok ince motor Oğuz.
Bunlar Cafe Racer.
Beğenmedim bunları.
Cafe Racer güzeldir, tarzdır ya.
Scooter. Ay kırmızı çok tatlıymış.
Bak Jawa. Ee, bu çizgiyi kaybetmemeleri güzel. yüz yetmiş beş kilo. üç yüz otuz dört C C. Sıvı soğutmalı. Disk fren iki yüz lira alınır.
Limited edition.
Şöyle kült motorlardan. Bobber tarzı. Be- benzin kokusunu alıyor musun?
Evet alıyorum ne yazık ki.
Harika benzin kokuyor.
Şu motoru çalıştırıyorlar. O kadar gerildim ki kalabalıkta gezerken. Sesini kısacağım. Ha, araba araba. Bir şey soracağım. Şimdi motor markası bir araba çıkarmış ya. Bu arabaları üretmişler. Ee, o zaman motor fuarında hani gösterilmesi bilemedim. O zaman araba fuarı.
Ama bunlar motosiklet diye geçiyor. Motosiklet sınıfında.
Ha,
Sınıfı araba değil.
öyle desene.
Öyle elektrikliymiş.
Bayağı direksiyonu var ya. Bu nasıl motor?
Motor sürmeye çekinen ama aynı zamanda motosiklet konforunu isteyen, hani yolda, trafikte, işte şehir içinde park sorunu falan yaşamamak için, kısa mesafe için böyle şey tercih ediyorlar.
Ha, doğru.
Bununla atlayıp Marmaris'e gidemezsin de. Giden varsa yorumlara yazsın. Abi benim halam gitti falan.
Çok tatlısın ya.
Gerçekten mi?
Evet.
Gel ben de seni çekeyim.
Ya.
Aha bak mesela bunlar da bisiklet. Ha bisiklet.
Ya bunlar elektrikli.
Ha, elektrikli mi?
Bunlar da Cafe Racer. E, Scrambler'ları var, Cafe Racer'ları var.
Bunlar Cafe Racer diye mi geçiyor?
Evet.
Yok, konforsuz gözüküyor bu motorlar bana.
Evet yani o bundan bir chopper konforu beklememen lazım.
Aa, farlarına bak Oğuz, çarpı yapmışlar. Bu ne ya? Ben buna oturabilir miyim?
Bak sana şu an gidiyormuşsun gibi yapacağım.
Bir şey diyeceğim, beni buradan kaldırsana.
Hemen mi?
Evet, çok sıkıştım.
Sıkıştın.
Sıkışık, burası hiç rahat değil. Bana yardım et.
Tamam bekle. Dur. Ver elini. E sen kalktın. Burası sanırım airbrush yapan bir firma. Gel bak şunu çekelim. Çok iyi.
Bir fotoğrafını çekeyim, geçsene. Oğuz geç, bir fotoğrafını çek.
Ya benim olmayan motorla niye fotoğrafımı çekeyim?
Ya geç.
Bu yandan silindirli. Bu eski bir motor aslında. Bunu işte böyle airbrush yapmışlar.
Bir dokunayım.
Bak.
Tekerlekleri falan da çok güzel.
bin dokuz yüz yetmiş altı B M W R altmış. Bu motor bu, bu hale geliyor.
Şurada bak bir satış gerçekleşti.
Harley'de biri çan çaldı.
Şimdi ee, ben dedim ki motor almak istemiyorum. Selen illa al, illa al. Şimdi bizim çocuklar bana motoru satacaklar. Gidiyorum şimdi motorumu almaya. Alkışlıyorlar bak. Benim alacağım motoru almış adam ya.
Hay Allah, ne olacak şimdi?
Evet evet. Kalmamış da bitmiş.
Peki bir gün bizim de olacak mı?
İnşallah.
Varis mi?
Manken koymuşlar. Motor fuarında araba
Yamaha yok. Honda yok.
Yamaha yok bu. Honda vardı şurada girişte bir Honda motor vardı.
Hayır, o başka ürünü tanıtıyordu.
Çok güzel ama ben motorlarını...
Ama neyse ki Harley'imiz var.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Şöyle göstereyim. Bak pasparlak. Ne kadar güzel. Ben bu parlaklığı çok seviyorum. Şuralar. Aşkım ben sana söylemedim ama şu kırmızı motoru sana aldım. <laughs> Salak.
Bak altında da bizon var. Hani senin yeleğin?
Bir de ben...
Dur senin yeleğini de çekelim.
Dur benim elimde. Dur motorla çekiliyormuşum gibi yapayım da.
Çok tatlısın.
Çok utandım ya ben.
Her zamanki gibi.
Çok kalabalık.
C V O.
Oo bak bunlarda sarılar da var.
Sen bu koltuktan istiyorsun işte.
Evet ben böyle bir koltuk olsun istiyorum ama bizim motorumuzun ne yazık ki altı şey. Şuralarda bak şöyle.
Bunun rengi güzel ama.
Bunun rengi çok güzel evet. Sahibine hayırlı olsun.
Üç tekerli.
Oha üç tekerlekli, şunu bir çekeyim.
Motosiklet bakıyoruz. Gel.
Ha tamam. Bu motosiklet değil mi ya?
Motosikletimsi. Hayatım. En çok hangisini beğendin?
En çok e, arka arkasında koltuk olanları beğendim. Yani arkada, evet galiba adı o.
C V O'ları. Hani Egemen nerede acaba? Egemen'le beraberiz. Şimdi bize motorları tanıtıyor.
Birkaç farklı çeşidimiz var. Bu bir Road Glide. Bu Touring modeli Harley'in. Gördüğünüz gibi bir kafe karenajı var. Yanında çantaları var. İsterseniz arkaya çanta alıyorsunuz. Genel olarak uzun yol yapmak için Harley'in ürettiği. Burada işte, burada gözüküyor mu bilmiyorum kamerada.
Kaç kübik bu?
Bu e, yüz on dört olması lazım. Bunun yüz on dört kübik, yani bin sekiz yüz elli C C civarında bir şeye geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ekranımız var. Burada açtığımız zaman CarPlay ile bağlanıp müziğinizi dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda navigasyonunuz vesaire. Böyle bir araç. Cruise kontrolü vesaire var burada. Bu kafa karenajı gövdeye e, bağlı direkt. Dolayısıyla siz bu gidonu çevirirken o oynamıyor. Gördüğün gibi. Ama diğer modeli göstereceğiz birazdan. Onda sabit.
Hangisini?
O da şuradadır. Bulalım hemen. Bu da Street Glide. Bunun elektrası da var işte, çantalı yine aynı şekilde. Bunda da yine önden tasarımı farklı ona göre. Yine motor blokları aynı. Bütün özellikleri ondakilerin hepsiyle bundakiler de aynı. Bunların arasındaki fark, e, bundaki kafa karenajı buraya bağlı olduğu için böyle bir görüntüsü var. Bu Fatboy modeli. Burada bak farklı renkleri var. Grisi var, siyahı var, laciverti var orada. E, bu da Harley'in amiral gemisi diyebiliriz. O doksanlarda Terminator filminde Arnold'un kullandığı o motorun yeni kasası.
Şunun üstünde Arnold'un bu mu?
Aynen öyle. Üzerinde Emin Oğuz Çelebi, bakalım nasıl duruyor.
Evet, devam ediyoruz gezimimize.
Bunun rengi harika.
Bunun rengi harika. Harley'in zaten ana renklerinden biliyorsun, siyah ve turuncu. Bu modeli bu sene e, yenilediler. Ufak bir değişiklik oldu. Şöyle ya, en büyük değişikliği bu ön jantını yirmi bir yaptılar. Fa- fabrika çıkışı yirmi bir inç geliyor ön jantı.
Fabrika çıkışı böyle.
Fabrika çıkışı böyle geliyor motor.
Bu çok şey, alışılmışın dışı bir şey.
Aynen, bu direkt fabrikadan buraya. Aynen. Genelde bu kadar büyük gelmiyor jantlar.
Peki sana bir şey soracağım. Benim kanalımdaki giriş yazısını gördün mü, banner'ı?
Tabii ki. Hayır.
Oradaki subliminali.
Hayır, görmedim.
Siyah turuncu. Neden?
<laughs> Çünkü Harley.
Subliminal mesaj veriyorum evrene.
Çünkü Harley. Bu motor olayı şu, bu bir Softail. Fakat hani Softail'lerde genelde çanta yok. Bu çantaları, şu mandalı çekip buradan alabiliyorsunuz. Aynı zamanda isterseniz bu önde ufak bir fairing'i var bunu. Bunu da isterseniz sökebiliyorsunuz aynı şekilde, aynı hızda. Böyle yapboz gibi kullanabileceğiniz motor. Tek motorda yani birkaç motor almış gibi oluyorsun aslına baktığında. Bunda.
Bu motorun dış rengi boyanabiliyor mu?
Evet, evet. Harley'lerin hepsi yapboz gibi. Üzerinde de gördüğünüz en küçük vidaya kadar değiştirebiliyorsunuz.
Bu motorun fiyatı aşağı yukarı kaç paradır?
Vallahi çok güzel bir soru.
Ve çoktur.
Şu an güncel fiyatlarını bilmiyorum net olarak ama kırk bin, kırk beş bin euro, elli bin euro civarında, kırk elli bin arası bir şey olması lazım diye düşünüyorum.
İşte acaba o kadar para vereceksek niye araba almıyoruz ki? Hani motor niye alalım mesela? Çünkü bu motor...
Kendinize bu soruyu soruyorsanız gidip araba alabilirsiniz.
Aa!
Çünkü aynı şey kesinlikle değil.
Senin bana laf soktu. Ben bunların hepsi e, parlak olsun istiyorum. Siyah parlak değil ama gri parlak olsun istiyorum.
Krom istiyorsun yani.
Krom istiyorum ben. Bunların hepsini krom istiyorum.
Evet.
Böyle bir şey...
O zaman motoru direkt öyle almak daha mantıklı. Ya bunları kromaj yaptırabilirsin. Ama işte kromajda kromajın tutmaması derdi olabiliyor. Belli süreden sonra atabiliyor. Fabrikanın çünkü yapmasıyla senin sonradan yapılmış bir şeyin üstüne yapman, o metal çünkü durmadan ısınıyor, soğuyor tekrardan, işte su yiyor, o oluyor, bu oluyor. İşte rutubeti var, o su var, bu su var. O yüzden çok sağlıklı değil bence.
Ama yaptıran yaptırıyor tabii ki.
Peki e, motor bu mu yoksa şunlar mı motor?
Yaptırabilirsin yani. Bu motor bloğu.
Şu motor bloğu.
Harley'in klasikleşmiş e, V-Twin bloğu.
Bu ne?
Bu hava filtresi.
Pervane.
Bu motor bloğu. Bunun içinde işte silindirler vesaire var. Burada burada işte şanzımanı burada.
Burada, bu ne bu?
Vites kutusu falan filan olarak düşünebilirsiniz.
Bu niye sıcak ya? Sıcak geldi biraz bana.
Çalıştırmışlardır belki.
Çalıştırmışlar.
Çalışmış motor, evet. Sıcak motor.
Vitesi nereden değişiyor bunun?
Yani her motorda olduğu gibi Selen Hanım.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Her motorda olduğu gibi buradan. Burada gördüğün gibi burada vites yukarı aşağı olarak. Her motorda solda zaten.
Ha.
Burada debriyajın var.
Ha, şuradaki ayaktan küçük şeyden değişiyor.
O da fren.
Peki mesela e, boşa ya da geri vitese nasıl alıyorsunuz?
Geri vites, yani motorda sen ekstra taktırmadıysan gelmiyor motorda zaten. Sen onu bir kit olarak alabiliyorsun, taktırabiliyorsun.
Geri itiyorsun o zaman.
Ha? Yani geri vitesi taktırmazsan geri vites hiçbir motorda gelmez zaten.
Geri itiyorsun.
Ee, boşta zaten bir ile ikinin arasında motor kullananlar bilir yani. Her motorda aynıdır.
bir, iki var.
bir, bir aşağı, iki yukarı, yani yukarı doğru hep yukarı vuruyorsun.
bir.
Bir için aşağı vuruyorsun.
Ha.
bir ile iki arasında boş var düşün.
O hassas bir denge o zaman. O zaman bir dakika, debriyaj falan var mı?
Evet, öyle tık yapıyorsun.
Yok, değil mi?
Var burada işte bu debriyaj.
Ha, de, bu da debriyaj.
Bu manet debriyaj, bu ön fren. Bu ayak freni, buradaki de vites.
Bir şey soracağım. Yani motora bindiğin zaman yani bunu böyle sıkıp ondan sonra biri ikiye mi? Yani kullanırken de bunu sıkıp mı vitesi değiştiriyorsun?
Aynen.
Aa, ben bunu da fren zannediyordum.
Hayır. Frenler o taraf. Ön arka.
Tamam.
Ama bu yani Harley ile özellikle bir şey değil yani, hani direkt bütün motorlar böyledir yani.
Teşekkürler. Teşekkürler Egemen Bey.
<laughs> Ne demek, ne demek, ne demek, ne demek her zaman.
Çok iyiydiniz. Çok güzel bilgi verdiniz. Sağ olun.
Cem abinin yanındayız. Ee, bize motorları gezdiriyor. Burada İstanbul East Chapter ve Ankara Chapter'ının Launch diyoruz.
Lounge diyoruz buraya. Hog Lounge, evet.
Hog Launch diyoruz.
Burada vakit geçiriyoruz üyelerimizle. Hog'un bir üyelik sistemi var. Harley sahibi olduğun zaman bir international üye olup bizim chapter'ımıza kayıt yaptırıyorsunuz. Şu anda üç yüz tane aktif üyemiz var. Aktif bir şekilde eventlere katılan, e, bizlerle birlikte olan, ailecek eğlendiğimiz bir grubuz yani.
Bu arada ben de tek kişilik e, ekibimin road kaptanıyım.
Evet, Road Kaptan.
<laughs>
Gördüm onu. İnşallah ileride Harley Davidson grupları da Road Kaptanlık yaparsın diye.
İnşallah. Kısmet. Sürüşlere katılalım yeter. Güzel olur.
İnş- İnşallah.
Bu nedir abi?
Evet, bu makina, bu benim özenerek yaptığım bir makine.
Bu canavarı bize anlatın.
Aslında bu Road King iki bin yirmi bir model ama tamamen customize edilmiş bir makina. Body kit'i komple Amerika'dan geldi. Türkiye'de boyandı.
Egzozun olayı
Ee, egzoz Amerika'dan geldi, özel bir egzoz. Arkadan egzoz çıkışları olmadığı için Yandan çıkarttık bunu.
Hı hı.
Ön önü kapalı değil. E, bunda daha çok bir Harley Davidson havası var.
Evet, evet, evet. O rock'n'roll tar- ruhunu hala.
E, evet evet o var. Önü açık olduğu için, naked olduğu için daha çok rüzgarı hissediyorsun. Ama işte bunda o müzik konforu, rüzgar konforu falan e, o kadar değil. Glide'lar kadar değil ama şase tamamen touring şase. Aynı konforum var amortisör olarak, şey olarak. Tamamen aynı makine diyebiliriz. Ön fairing dışında.
Çok güzel. Ben de Road King istiyorum. Kısmetse çözeceğiz. Çantalar uzun yolculukta sana yetiyor mu?
Ya bunlar kısmen yetiyor. Arka çantam da var. Onu şu anda takmadım.
Hı hı.
Sök, sök çıkar tak çantalar var.
Hı hı.
Şurada gördüğün gibi.
Hı hı.
Şu çantalar gibi.
Ha, bunları da aynı zamanda buna monte edebiliyoruz.
Aynı zamanda buna da takabiliyorsun. İşte şehir içinde gezerken çıkarıyorsun. Havalı olayım dersen. Ama bir uzun yola gidiyorken onu takıyorsun, içine dolduruyorsun. Bunlar e, bunlar çok torklu makineler bir kere.
Torku hakkında bahsedersen.
bin dokuz yüz C C'ye yakın. Ya Harley'lerde daha çok e, o gücü hissedersin, torku hissedersin. Çok e, ivmelenme, süratlenme diğer o racing makineler ya da enduro'lar gibi değildir ama e, torku yani içinde hissedersin.
Peki abi bu abi çok titriyor ya. Çok titriyor. Onlara nasıl bir cevap vermek istersin?
Ya e, şu yanda gördüğün doksan sekiz model makine için o doğru. Onda ayrı bir zevki var ama yeni bu yeni nesil makinalarda Milwaukee sekiz diyoruz ona. Biraz da bu e, Avrupa'daki emisyon değerleriyle ilgili gelen kısıtlamalarla ilgili ile bunların da titreşimleri, ısınması biraz azaldı.
Hı hı.
Yani o eski Harley ruhu yavaş yavaş kayboluyor aslında makineler yenileştikçe.
Ama aslında o gücü hissetmek gerekmiyor mu? Titriyorsa titresin. Gücü var ki titriyor.
Kesinlikle. Tabii. Onu istemiyorsan titremesi, ısınması diyor, arabaya bin diyoruz biz.
E, doğru. Bunu anlatabilir misin abi bize? Bu da eski bir modelimiz.
Evet, o, o doksan sekiz model bu.
Hı hı. doksan sekiz.
Karbüratörlü. Heritage Softail Classic diye geçiyor ama bayağı bir değiştirilmiş şu anda.
Evet, size'ı biraz küçük geldi bana, yoksa o seleden mi?
Yani o seleden biraz inceltilmiş, arka çantaları falan da çıkartılmış durumda.
Size'da bir sorun yok değil mi? Heh.
Bu makinenin en önemli özelliği bu e, şey şasisine kadar krom. Krom kaplanmış yani şasisi de krom.
Evet, süper.
Ee, özel bir Hürşat abimizin özel bir makinesi. Çok da ilgi çekiyor. O yüzden gene fuara koyduk bunu.
Harika.
Ee, geçen fuarda bunu ne kadara satıyorsunuz diye sordular Hürşat abiye. Parasal değeri yok dedi karşılığı.
Peki bana bir tane Road King çözüyor muyuz?
İnşallah çözer. Sen niyetli ol yeter ki hemen hallederiz.
<laughs> Tamam, süper.
<laughs> Sen de güzel Vira-, Virago mu dedin?
Virago beş yüz otuz beş.
E, o da klasik makinedir yani.
Evet, o da karbüratörlü.
Kültlerden.
Özellikle doksan sekiz model karbüratörlü ise var ya, o karbüratörün sesi, olayı,
Ya tabii. Yani gönül ister ki bir yenilesi olacak. Bir tane de karbüratörlün duracak kenarda.
değil mi?
İkisinin de keyfini yaşayacaksın ya.
O zaman ben Harley alıp Yamaha'yı satmıyor muyum?
Ben, ben olsam Virago'yu satmam. O da kült bir makine.
Değil mi?
Çok güzel makine yani. <laughs>
Motorumun kıymetini bilin. Çok teşekkür ediyoruz Cem abi.
Rica ederim kardeşim. Çok sağ ol.
Zamanını aldık. Değerli vaktini ayırdın.
Çok memnun oldum tanıştığımıza. Ne demek.
Ben de memnun oldum. Çok sağ ol.
Bay bay. Çok sağ ol.
Şimdi Levent abimizin yanındayız.
Bu motor Harley'in üretime başlayalı yüz yirmi yıl olduğunu belgeleyen bir motor. Motor Street Glide Special. Bunun aynı zamanda burada gördüğünüz Road Glide Special'ı, Heritage'ı, Fat Boy'u yüz yirminci yıla özel seriler yapıyor. Bunlar hepsi sınırlı sayıda üretilen motorlardır. bin beş yüz ila iki bin tane üretilen motorlar. Yani Türkiye bu motorlardan her birinden birer tane gelecek ya da en fazla ikişer tane gelecek diyebilirim. Birçok, e, bildiğiniz, tanıdığınız markalar işte altmış yetmiş yıllar, belki seksen yıllar olabilir ama Harley bunların da iki katı bir süredir üretilen ve hala aynı sahiplerle aynı marka altında yakın zamana kadar vefat eden Billy G. Davidson da Harley'in yönetimindeydi. Bu tarihi vurgulamak için yüz yirminci yıla özel böyle bir model ürettiler. Zaman zaman böyle şeyler yapıyor Harley Davidson.
Bunun peki teknik özellikleri nedir abi, bize bahsedersen biraz.
Evet. Street Glide'lar yüz on dört kübik inç motor bunda var. Üzerinde CarPlay ekran var. Bunun yanında yokuş kalkış desteği, e, anti patinaj sistemi, yağmur modu gibi sistemleri var. Kasa olarak uzun yıllardır aynı kasada üretilir.
Evet, evet.
E, Harley zaten öde, ayrı bir özelliği de odur. Yıllarca aynı kasada motor üretir. Böylece benim motorum eskidi demezsiniz. Sadece teknolojisinde biraz geri kalabilir ama onun haricinde her şey aslında aynı.
Bu modellere genelde geri vites sonradan taktırıyorlar değil mi? Mesela bunların fabrika çıkışında var mı öyle bir şey?
Harley Davidson'da hep böyle bir şey bu. Bir mevzu aslında.
Çok ağır, nasıl taşıyacağız?
Neden, nasıl yapacağız, niye, e, geri vites yok? Harley Davidson ısrarla geri vites kullanmıyor.
Bence de kullanmamalı.
Yani şöyle geri vites kullan. Yani teknik olarak bazı problemler var. Bunda sorun yaşanabilir. Kaza yapmaya ya da düşmeye sebep olur. Onun dışında bir Harley'ci motorunu çıkacağı yere göre park eder. Gidip de buradan çıkamazsam diye oraya park etmezsiniz.
Hı hı.
Çok nadiren bir problem yaşanabilir, olur. O zaman ne yapıyor? Harley'ciler bu H O G sayesinde hep beraber gezdikleri için zaten birbirlerine destek oluyorlar.
<laughs> Burada bir, bir, bir şey var.
Geri vitese gerek.
Bu nedir abi bu halat?
Çan çalıyoruz. Motor teslim törenleri yapıyoruz burada. Buradaki motorların aslında şu anda hepsi satılmış durumda. Sahipleri geliyor. Bir teslim töreni yapıyoruz. Çan çok çalınca çan kırıldı artık şeyi. <laughs> E, onu tamir edip geri takacağız.
<laughs>
Böyle her sene bizim bir ritüelimiz, keyifli de oluyor. Arkadaşlar bir araya geliyoruz.
Satış yapıldığı zaman e,
Motor satıldığı zaman teslim almaya geliyor buraya. Çan çalıyor. Herkes onu tebrik ediyor.
süper.
Böyle bir etkinliğimiz de var.
İşte bu zilin bir olayı var. Biz de skeçlerde zil alıyoruz ya da alamıyoruz değil mi?
Heh.
Çok teşekkür ederiz Levent abi.
İnşallah size de böyle bir zil çalacağız.
Biz o ayağımız alışsın diye geldik bakalım.
Bekliyorum her zaman.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.
Rengine bayıldım.
Evet. Bu yüz yirminci yıla özel üretilen C V O. Belki de hatta dünyadaki en pahalı motorlardan bir tanesi diyebilirim. Türkiye'deki fiyatı seksen altı bin euro. Üretimden çıkıp bayilere gittiği anda tamamı satılmış durumda şu anda.
Tamamı satıldı. bin beş yüz tane mi üretildi demiştin?
bin beş yüz tane üretildi dünyada ve hepsi anında çıkar çıkmaz satılmış durumda.
bin beş yüz tane. yüz yirminci yıl serilerinden.
Yani Amerika'daki fiyatı, e, elli altı bin euro.
Şu güzelliğe bakar mısın?
Amerika için de çok pahalı bir fiyattan bahsediyoruz.
Evet.
Orada da direkt satılıyor.
Satıldı mı? Maşallah.
Bak.
Alana hayırlı olsun.
Evet, <laughs> güle güle bilsin.
Çanı kırmış.
<laughs> Evet, evet.
Aldık, aldıktan sonra çanı kırmış.
Hakkıdır.
Evet, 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 evet.
O gazı kesti. Bak düşüyor şu an. Nasıldı?
Çok iyiydi.
Harley'leri gördük.
Yani e, Harley'leri de çok beğendim. Arka koltuğu geniş olanları daha çok beğendim.
yüz yirminci yıl motorları müthişti Harley'in. Renklerine bayıldım.
Ben de renkleri bir de bir yerde fark ettim mi?
Ki
Tam köşede şey vardı. Ee, bir tane airbrush yapan mı?
hı hı hı.
Çok güzel, motorları çok güzel boyamışlardı. Onları çok beğendim.
Güzeldi. Oradaki B M W de güzeldi. En çok hangi Harley'i sevdin?
Beyaz olanı sonra.
Beyaz Road Glide'ı mı sevdin?
Evet, onu sevdim.
Aa, gelin gibi. Gelin motoru.
Aa, gelin. Hayır ya, gelin gibi değil. Ya siyah çok güzel. Siyahı her zaman tercih ederim bu arada. Ama siyah da çok kapatıyor sanki motoru.
İşte bol kromlu, motor blokları falan krom olan, egzozu krom olan siyah bir motoru tercih ederim her zaman.
Krom, evet. Kromu çok sevdim. Krom olmalı.
Ama yüz yirminci yıllar müthişti.
Bence öyle bir renk olmalı Harley. Yani böyle özellikli bir rengi olması gerekiyor.
Çok yorulduk ama motorlar harikaydı. Harley Davidson aşkım yine depreşti. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok dardayım. Bir an evvel almam lazım. Da nasıl? Nasıl? Karıcığım bugün bana eşlik ettiğin için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
İyi ki varsın. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.